Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya uyardı. Yunanistan artık Rus turistler için güvenli bir yer değil. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanlığı Yunanistan Rus turistler için artık güvenli değil açıklamasını yaptı. Açıklamada Yunan yetkililerin Rusya karşıtı söylemlerine dikkat çekilirken, Yunan basınında Ukrayna'daki olaylar hakkında dezenformasyon yapıldığı ve Rus haber kaynaklarının engellendiği vurgulandı. Aynı uygulamanın Türkiye için de geçerli olduğunu vurgulandı. Türkiye'nin açıklamalarından yola çıkarak Rus vatandaşlarına Yunanistan'ın artık güvenli liman olmadığı uyarısı yapıldı. Her an sıcak savaşın başlayabileceği ve bu durumdan Yunanistan'ı koruyacak kimsenin olmadığı söylendi. Uyarıların ardından Rus vatandaşlarının ivedi şekilde Yunanistan'ı terk ettiği öğrenildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.